Buradan kaydedelim. Evet. Dediğim gibi mantık sorularını çözmeye devam ediyoruz. Bu şu an ekran görüntüsü paylaşılıyor. Evet, devam ediyorum. Altlı üstü ne olacak? Farkı 8 olması lazım. Bakalım. Farkı 8 olan var mı? Evet, bu olabilir. Bu 9 fark var. Bu yüzden cevap E şıkkı da değil. Şimdi yine diğer iki sayı arasında bakalım şuradaki. Baktığımızda burada fark 7. Burada fark 8. Farkın 8 olması lazımdı. Cevap bu yüzden C şıkkı. Evet, umarım anlaşılır yazabilirsiniz. Evet, şimdi 15 sayısını hem 15 sayısını hem de 8 sayısını yazarken burada 7 tane kibrit kullanılmış. Buna göre 7 tane kibrit kullanarak yazılabilecek en büyük pozitif sayı hangisidir diyor. Bakın mesela 0 yazarken 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane kullanılmış. Bu şekilde bunları sayıyoruz ve 7 tane kibrit kullanarak oluşturabileceğimiz en büyük sayıyı arıyoruz. Mesela şıklardan gidelim burada. 31'e bakalım. 31 için kaç tanesi lazım? 1, 2, 3, 4, 5, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Evet, biz toplamda 7 tane kullanacağız. Şimdi şıklara baktığımızda acaba cevabı olan var mı? Bir mesajlarda yazabilir misiniz? Sohbette yazabilir misiniz? Sizce doğru cevap ne olması lazım? Evet, ben A şıkkının olmayacağını göstereyim. Neden olmayacağını göstereyim. 3 yazmak için 5 tane kullanıyoruz değil mi? Bir sayı yani tamam doğru 7 tane kullandık ama acaba daha büyüğü olabilir mi? Evet, 7 tane kullandık. Bu doğru. Evet, sohbette yazabilirsiniz kendi cevabınızı bu arada. 46 diyen var, C diyen var. 46 diye bir şık yani 46 şıklarda yok. Yani 31 bu yüzden değil. 51'e bakalım. 51 oluşturmak için sayı olabilir mi acaba diye şıklara bakalım. 74'e bakalım. 74. Evet, 3 tane kullandık. Artı. 4'e yazarken de 4 tane kullandık. Toplamda doğru. Acaba daha büyüğü olabilir mi? 711'e bakalım. 711 için 3 tane kullanıyoruz. 7'yi yazmak için, 1'i yazmak için 2 tane, bir daha 1'i yazmak için 2 tane, toplamda 7 tane kullandık. Evet, acaba daha büyüğü yani 800 aradığımız cevap olabilir mi? 7 tane burada. 0 yazmak için 6 tane kullanıyoruz. Bir daha 6 tane. Olmasına rağmen toplamda 19 tane kibrit kullanılmış. Ama bize lazım olan sadece 7 taneydi. Bu yüzden cevap Denizli oldu. Evet, umarım anlaşılır olmuştur sizler için. Sohbetimize bakalım kimler bilmiş. Bu arada doğru cevap veren maalesef yok. Cevap çözümü herkes anlayabildi mi acaba?
Evet
Çözüm herkes için anlaşılır oldu mu? Bu arada tekrar edeyim. 800 haricindeki bütün sayılarda 7 tane kullanılmış. Evet, çözüm bu şekilde oldu. Umarım sizler için anlaşılır olmuştur. Sohbette yazmadığınıza göre anlaşılmayan bir yer yok sanırım. Aşağıdaki şekillerden hangisi tek bir doğru kullanılarak iki üçgene ayrılamaz diyor. Böyle bir çubukla bu A şıkkındaki şeklimizi iki tane üçgene ayırabildim mi? Evet, ayırabildim. Mesela bu şekilde yaparak şöyle mesela çapraz yaptık diyelim. B şıkkında da iki tane üçgen oluşturabildim mi? Evet, sohbette yazabilirsiniz cevabınızı bu arada.
Hocam ben yaptım.
Evet, iki uygulayarak acaba hangisinde iki tane üçgene ayrılamaz? Evet, bakalım C diyen var, D diyen var. Bu arada cevabı söyleyeyim. Cevap Denizli olması lazım çocuklar. Evet, çünkü neden? Hemen bakalım. Cevap Denizli çocuklar. Çünkü neden? Şöyle yaptığımızda üçgen oluşmuyor. Yani üçgen oluştu ama diğer taraf üçgen değil. Ama C'ye baktığımızda şöyle yaparsak, pardon doğru yapamadım. Şöyle yaparsak iki tane üçgen oluştu. Ya da kare var E şıkkında. Gördüğünüz gibi iki tane üçgen oluştu ama böyle bir imkan yok çünkü. Eğer bir çubukla bu şekilde çizmek gerekirse iki tane üçgen burada oluşmuyor. Evet, şimdi bu arada tekrardan o görüntüye gideceğiz ve yine bir ekran görüntüsü alıp devam edeceğiz. Evet, burada 3 tane soru yapmış olduk bu arada. Tekrardan ekran görüntüsü alacağım sizler için. Evet, yine bir tane daha alalım. Diğer sayfayı da alalım. Evet. Tabii ki bugün sadece çıkmış sorular üzerinden ve bu sınavın nasıl bir sınav olacağını görmek için ekran görüntüleri burada. Diğerini kapatıyorum. Şimdi sıradaki sorumuza geçelim. Bu sorumuz da böyle. Yine yakınlaştıracağım. Evet, bunlar hep 3 puanlık sorularmış bu arada. Evet, biraz daha zorlu sorular tabii ki geliyor şu an. Yakınlaştırıyorum. Rüya aşağıda verilen desenli kağıdı katlayarak şıklardaki küplerden hangisini oluşturabilir diyor. Evet, bir kanguru var ve bir normal olmuş, biri üste çıkmış falan. Bunun gibi. Ve katladığımızda hangisi oluşabilir sizce? Ne diyorsunuz bu şekil için? Evet, birazcık bekleyin bu arada. Sohbette cevaplarınızı yazabilirsiniz. Ben de sizi bu arada bekleyeceğim. Biraz zor bir soru aslında. Evet, B diyen arkadaşımız var. B şıkkı.
Öğretmenim birazcık bekleyin. Daha yapamadım.
C şıkkı diye var. Bakalım. Evet. Şimdi mesela şunu şöyle katladığımızı düşün. Bu ters döner değil mi? Şöyle bir kafası yukarı aşağıda ve şöyle bir hani tersten çizdim sadece. Ne olur? Arkada kafası şöyle bir kanguru var. Bir de şunu da şöyle getirdik diyelim. Bu da normal bir şekilde duran bir kanguru var. Evet. Burayı anlayabildik değil mi? Bu yan dönmüş. Bir de ters dönmüş bir kanguru var. Evet, bu görünen yüzlerinde böyle. Eğer tabii bunlar dönmezse. Yani tabii ki bunlar dönebilir. Bir de bunlar da var. Örneğin mavi olan bu şekilde B şıkkında yan tarafta olsaydı diyelim. Bu şu anki katlanmış halinde normal olarak mavi olan kısmın ters dönmüş bir kanguru olması lazım. Ama bunu eğer kapanmış olduktan sonra çevirirsen tabii ki bu terslik ne olur? Düz olur. Yani şöyle var, şöyle var, şöyle var, şöyle var. Gördüğünüz gibi. Şimdi burada biraz düşünmemiz ve şıklardan yola çıkmamız lazım. Mesela B şıkkına bakalım. B şıkkındaki bu şekilde olduktan sonra diğeri böyle olabilir mi?
Olamaz.
Evet, bu arada B şıkkı olabilir. Çünkü neden? Zaten şu ikisi birbirine tersti değil mi? Doğru cevabımız aslında burada B şıkkı oldu. Ters olduğu için birbirine ters. Burada ters. Zaten bulduğumuzda da yine birbirine tersti. Bu yüzden doğru cevabımız B şıkkı oluyor. Evet, sadece buraya dikkat ederek soruyu bu şekilde. Ceren silindir şeklinde bir kuleye tırmanmaktadır. Tüm basamakları eşit büyüklükte olan bu karelerin aşağıda 9 tane basamağı görülüyormuş. Buna göre görünmeyen basamakları kaç tanedir diyor. Evet, bakalım. Basamak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tanesi var. Bir basamak oluyor ve görünmeyen kaç tane basamak vardır diyor. Tabii ki bunları saymamız lazım. Mesela şu ikinci sıradaki. Sayıyoruz. 3 var. Evet. Şöyle bir çizgi atalım bunları saymak için. Şurası var. Şurası var. İki tane daha ekledik. Başka şu. Tamamını saydıktan sonra 9 tanesini çıkarsak daha kolay. Burada toplam kaç tane basamak var? Buna bakalım. 1, 2, biraz küçük görünüyor ama 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 18, 19, 20, 21. 21 tane var, evet. O zaman 21 taneden de 9 tanesini çıkarırsak geriye bizim görülmeyen kaç tane basamak var? 12 tane basamak var. Evet. Aslında biraz zor bir soru değilmiş. Toplam basamağı saydım ve 9 tanesi görülüyorsa eğer geriye kalan da görülmüyor olması lazım. Yani cevabımız bu şekilde 12 oldu. Evet, sohbete yazmış mıydınız bilmiyorum. Evet. Tahmininiz varsa sohbete yazabilirsiniz. Arzu'nun farklı boyutlarda 5 tane diski var. Evet, bunlardan 4 tanesini kullanarak bir kule inşa etmek istiyor. Diskleri üst üste büyükten küçüğe doğru dizeceğine göre kaç farklı kule oluşturabilir? 5 tane disk var. Bunlardan 4 tanesini alacak ve büyükten küçüğe doğru size göstereyim bakalım. Evet, bu arada bunlara renkleri var tabii. Şu, evet, şöyle diyelim. Yeşil, sarı, turuncu, mavi. Bu bir sıra olabilir. 4 tanesini alıyoruz sadece. Başka? Yeşil, sarı, turuncu. Bu ne olsun? Bal mı olsun? Bal rengi falan olsun. Evet, bal diyelim. En azından farklı olmuş olsun ki ayırt edebilelim diye söyledim. <clears throat> Başka neler olabilir? Yeşil, sarı, mavi, bal. Evet, başka? Evet, başka tahmini olan var mı? Seçeceğiz sadece aslında. Bu yüzden hepsini yazmamız lazım. Cevap bu arada A şıkkı değil. Sarı, turuncu, mavi olsun. Büyükten küçüğe sıralı olarak yazdım. Bir de ne olsun? Yeşil, sarı, turuncu, mavi yerine bal, yani en küçük olanı aldım. Şuna bal demiştik bu arada. Devam ediyorum. Yeşil, sarı, mavi, bal. Başka? Yeşil, turuncu, mavi, bal. Başka? Yeşil, bir tane daha olması lazım sanırım.
Bir de yeşil olmasın bu sefer de.
Sarı.
Bu kadar ihtimal var. Sadece 5 tane farklı bu şekilde büyükten küçüğe kule oluşturabilir. Bu arada son 9 dakikamız kalmış. Sohbete yazan olmamış. Sanırım soru size zor geldi. Evet, 6 tane soruyu bu şekilde yaptık. Devam ediyorum. Şimdi başka bir sayfaya geçtik. Evet, burada yanındaki kutuda M, N, P, Q olarak bir şekil var. Şekle göre bantlar hangi sırayla kutuya sarılmıştır? Evet, göründüğü gibi birileri birilerinin üstünde ama hangisi hangisinin üstünde ya da nasıl bir sırada sarılmış bunu arıyoruz. Evet, bunu anlamak için tabii ki baktığımızda diyelim ki Q'ya bakalım. Q'nun olduğu yer şöyle. Ve Q hangilerini kapatmıştır zaten? Bunu anlayabiliriz. D, D, evet, şıklarınızı bu arada sohbette yazabilirsiniz. Şimdi bakalım. Bu arada N'nin en altta olduğu belli bir şey. N en alttadır. Çünkü neden? Gördüğünüz gibi M'nin altında kalmış. P'nin de altında kalmış. Demek ki N en altta olması lazım. Yani cevap A ve E olamaz. Evet. Sınavlarımızda bu şekilde elemeler yaparsak daha kolay çözebiliriz. Evet. Geriye 3 tane şık kaldı. Sonra devam ediyorum. Acaba M mi sırada? M, P'nin altında kalmış. Q'nun da altında kalmış. Demek ki M hem P'nin hem de Q'nun altında. Demek ki sıradaki sayımız, harfimiz M olması lazım. Demek ki C şıkkı değil. Devam ediyor derken P'nin altında kalmış. Yani Q daha önce gelmiş, sonra P. Cevap Denizli bu arada. Doğru cevap veren arkadaşlarımız var mı bakalım. Cevap Denizli. Adacığım tebrik ederim. Ve bir kişi daha doğru cevap vermişti. Evet, Ada doğru cevap vermiş bu arada. Tebrikler. Getirilerek şekildeki altıgen oluşturulabilir diyor. Evet. Bir bakın bakalım. Tabii ki herhangi iki tanesini alacağız. Bu arada şuradaki girintilere bakmamız lazım. <clears throat> Buradaki girintiler bize yardımcı olacaktır. Mesela birim şöyle var, iki birim de aşağıda var. Demek ki o aşağıdaki uzunluk kadar bir uzunluk olacak. Yukarıdaki uzunluk kadar da bir uzunluk olacak. Evet. Baktığımızda 1'e 2, burası da 1'e 2. Yani 3 ya da 4'ten bir tanesi, 1 ya da 2'den bir tanesiyle eşleşmesi lazım. Bu şekilde bir şey arıyoruz. Bir de aşağıda da şöyle bir şey varmış. Evet, bir bakalım. Bu arada burası 2 birim. Demek ki altıgen olduğuna göre daha doğrusu. Burası 2 ve şurası 2 olması lazım. Şöyle bir birimlik bir şey arıyoruz. Doğru. Aşağısı 1. Demek ki şuradan da bir birim yatay bir şey arıyoruz. Burası zaten 2 ise mesela buraya baktığımızda şunun köşesinde bir şöyle bir şey var. Demek ki şu şekil şuraya dahil olabilir. Yani 1 3 olabilir. Baktığımızda evet, iki tane şöyle çapraz gidilmiş. Şuraya bir kare çizelim şöyle. Heh. Evet, şu da şöyle olsun. Tamam. İki tane şu an gidildi. Evet. Şöyle. Şuradakinin aynısını oraya çizmeye çalışıyorum. Evet. Çizdim. Evet. Devam. Sonrasında ne olmuş? Şunu kullandık. Şunu da kullandık. Sonra aynısından bir tane daha çapraz şöyle gidilmiş. Evet. Sonra ne yapılmış? Şurayı da yaptık. Şöyle şöyle. Evet. Şöyle şöyle. Yani cevap 1 3 aslında. Cevap Bolu oldu.
Evet, sohbette yazan varsa bakacağız. Adacığım tebrik ederim. Abdullah'cığım tebrik ederim. İkiniz de doğru cevap verdiniz bu arada. Harikasınız. Evet, bu arada 4 dakikamız kalmış. Son olarak bu soruyu yapalım. Sonrasında siyah daire şekildeki gibi bir saatin üzerine yerleştirilecek merkezi etrafında döndürülüyor. Aynı anda hangi sayılar görülebilir? Diyor. Delikmiş buralar. Mesela çaprazında mesela 1 ile 7 çapraz ve bunun iki tane yanında bir şey var. Yani buraları deliklerden gidelim burada. 2'nin 2'ye bakalım. 2, 4 ve 9 olabilir mi? Evet, gördüğünüz gibi bir çapraz olarak var sayılar. Bir de bir çapraz olan bir tanesinin iki tane yanında, iki yanında, iki yanında bir sayı daha oldu. Ben bakalım. 2'nin bir kere 2'nin çaprazında 8 vardır. 9 yoktur. Yani bu yüzden bu yanlış. Diğer şıklarımıza bakalım hızlı bir şekilde. 1, 5, 10 olabilir mi? Bilirsiniz. 1, 5, 10. Evet, 5'in çaprazında bir kere 11 vardır. Yani bu yüzden bu da olmaz. 2, 4, 12'ye bakalım. 4, pardon 4, 6, 12. 4, 6, 12. Evet. 6'nın karşısında çapraz ya da karşı aynı şey bu arada. Karşısında da bunu sağladık. Ve bunun da iki tane yanında ya da 12'nin de iki tane yanı olabilirdi. Fark etmez. Gördüğünüz gibi bu da sağlandı. Aslında cevap C şıkkı ama yine diğerlerine bakalım. 3, 6 ve 9 diyor. 3, 6, 9. Evet, 3 ve 9 karşılıklı ve 3 ya da 6'nın 9'un iki tane yanında 6 var mı? Tabii ki yok. 3 tane yanında var. Bu yüzden Denizli'de değil. 5, 7, 12'ye bakalım. 5, 7, 12'yi çizelim şimdi. 5. Evet, 5, 7. Şu an iki tane fark var arasında. Doğru. Ama 12 karşısında değil. Bu yüzden cevap E de değil. Cevap Ceyhan oldu. Evet çocuklar, umarım doğru cevap verebildiniz. Abdullah'cığım tebrikler. Doğru cevap verdin. Ekran paylaşımını durduruyorum ve birazdan dersimiz bitecek. Bu yüzden açtım. Evet çocuklar. Şimdi herkes kamerasını açabilir veya sohbet etmek isteyen, dersimizle alakalı bir yorumda bulunmak isteyen varsa konuşabilir. Çocuklar orada mısınız acaba?
Evet öğretmenim.
Sesinizi alamıyorum. Sohbette yazabilirsiniz. Dersimiz nasıldı? Faydalı oldu mu sizler için?
Öğretmenim, dersi ben çok beğendim.
Evet, sesinizi alamıyorum hala. Evet, çocuklar orada mısınız? Sesimi alabiliyor musunuz? Sohbetten de yazabilirsiniz. Dediğim gibi nasıl dersimiz? Güzel oldu mu? Faydalı oldu mu sizin için? Çıkmış sorularımızı çözdük bu dersimizde. En azından bu kanguru sınavı nasıl bir sınav? Bunu görmüş olduk. Ve gördüğünüz gibi çok da zorlayıcı sorular değil. Mantık soruları. Mantık soruları var burada. Yani bunları çözmüş olduk. Yapıyor bakalım. Bu arada bir dakikadan az kalmış.
Öğretmenim.